Hepinize merhaba. Geleceğin Meslekleri serimize hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Türkçe öğretmeni ile ilgili bilgiler vereceğiz. Şimdiden keyifli seyirler diliyorum. İlk olarak Türkçe nedir? Türkçe ya da Türk dili Güneydoğu Avrupa ve Batı Asya'da konuşulan Türk dilleri dil ailesine ait sondan eklemeli bir dildir. Türk dilleri ailesinin Oğuz dilleri grubundan bir Batı Oğuz dili olan Osmanlı Türkçesinin devamını oluşturur. Peki ya Türkçe öğretmeni kime denir? Türk dilinin yapısı, içeriği, yazım ve kompozisyon kuralları hakkında öğrencilere eğitim veren meslektir. Şimdi de Türkçe öğretmeni olmak için hangi bölüm seçilmeli? Bu soruyu cevaplayalım. Türkçe öğretmeni olmak için liselerin sözel alanında bulunmak gerekmektedir. YKS sınavında sözelde gerekli başarıyı sağladıktan sonra 4 yıllık Türkçe öğretmenliği ya da Türk Dili ve Edebiyatı bölümlerinin tercih edilip ve tamamlanması gerekir. Edebiyat Fakültesinden mezun olan öğrencilerin öğretmenlik yapabilmesi için pedagojik formasyon almaları gerekmektedir. Peki ya Türkçe öğretmenliği okuyabilmek için en iyi 5 üniversite neresidir? İstanbul 29 Mayıs Üniversitesi, İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi, Hacettepe Üniversitesi, Ege Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi saydığımız üniversiteler Türkçe öğretmenliği için saygın üniversitelerdendir. Peki ya herkes Türkçe öğretmeni olabilir mi? Evet, herkes Türkçe öğretmeni olabilir. Mesleki gerekliliklerinin yanı sıra akademik başarılarını tamamlamış ve kariyerine başarı katmış herkes Türkçe öğretmeni olabilmektedir. Hadi gelin Türkçe öğretmeninde olması gereken özelliklere bakalım. Etkili iletişim kabiliyeti, doğru analiz yapabilmek, özgüven, iç gözlem, analitik yeteneğe sahip olmak, kişisel gelişimde süreklilik sağlamanın yanı sıra dikkatli, sabırlı, titiz, sorumluluk sahibi kişiler olmaları gerekmektedir. Bunlar iyi bir Türkçe öğretmeninde olması gereken özelliklerdendir. Peki ya Türkçe öğretmeni ne iş yapar? Türkçe öğretmenlerinin Türk dilinin yapısı ve içeriği hakkında öğrencilere eğitim vermek, öğrencileri kitap okumaları için teşvik etmek, eleştirel düşünmeyi teşvik eden ve öğrenmeye elverişli bir sınıf ortamı oluşturmak, öğrencilerin yaş ve yeteneklerine uygun ders planları oluşturmak gibi sorumlulukları mevcuttur. Şimdi de Türkçe öğretmenlerinin çalışma alanlarına bakalım. Türkçe öğretmenleri Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı ilköğretim okulları, genel liseler, fen liseleri, Anadolu liseleri, meslek liseleri gibi çeşitli ortaöğretim kuruluşlarında ve özel eğitim merkezlerinde çalışabilmektedirler. Hadi gelin Türkçe öğretmenleri iş bulabilir mi? Bu soruyu cevaplayalım. Türkçe öğretmenleri kişisel ve kariyer yeterliliklerini tamamladıktan sonra iş bulabilmektedirler. Şimdi gelelim en güzel kısma, yani Türkçe öğretmenleri kaç para kazanır? Türkçe öğretmenleri 2024 verilerine göre en düşük maaşları 20.000 TL seviyelerindedir. En yüksek maaşları ise 39.000 TL seviyelerindedir. Türkçe öğretmeninin ortalama maaşları ise 26.000 TL seviyelerindedir. Unutulmamalıdır ki maaşlar takvim yılına göre değişkenlik göstermektedir. Mesleğimizi öğrendik, maaşları inceledik. Peki ya senin hayalindeki meslek ne? Hayalindeki meslek buysa yorumlarda buluşalım. Kim bilir, belki bir Türkçe öğretmeniyle sohbet etme imkanı yakalarsın. Geleceğin Meslekleri serisinin devamını istiyorsanız abone olun ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.